Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerimiz, Hanımların Dilinden, Peygamberimizden Hayat Ölçüleri programımızda tekrar birlikteyiz. Bu haftaki konumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmek. Yüce Allah Ashab Suresi 56. ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona çokça salatu selam getirin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şanını yücelten ayet-i kerimelerden birisi de budur. Hem Allahü Teala'nın hem de meleklerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getirmeleri onun Allah katındaki değerini ortaya koymaktadır. Allahü Teala'nın Peygamberi zişana salavat getirmesi, ona merhamet etmesi, şan ve şerefini yüceltmesi demektir. Meleklerin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat getirmesi de aynı şekilde onun kadir ve kıymetini bilip yüce mertebelere erişmesi için Yüce Allah'a niyazda bulunmaları demektir. Allahü Teala bu ayeti kerimede kendisinin ve meleklerin Resul-i Ekrem'ine salavat getirdiklerini hatırlattıktan sonra kullarına hitaben ona bizim gibi siz de salatü selam getirin, saygıların en yücesiyle yad edin buyurmaktadır. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinlediğini söylemiştir. Kim bana bir salatü selam getirirse bu sebeple Allahü Teala ona 10 misli merhamet eder. Hadis-i şerifin bazı rivayetlerinde Hazreti Peygamber'e bir salat getirene Cenab-ı Hakk'ın 10 defa merhamet edeceği müjdesine ilaveten o kimsenin 10 günahının bağışlanacağı, manevi mertebesinin 10 derece daha yükseleceği de haber verilmektedir. İbni Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde insanların bana en yakın olanları bana en çok salatü selam getirenlerdir buyurmuştur. Resul-i Ekrem'e çokça salatü selam getirmek için onu çok sevmek gerekir. Zira insan sevdiğini dilinden düşürmez. Onu her fırsatta anar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anıp yad etmenin özel bir usulü vardır. O da Allahümme salli ala Muhammed ya da Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed veyahut sallallahu aleyhi ve sellem demektir. Allahü Teala Resul-i Ekrem'ine beslenecek sevgi ve saygının önemini bir başka ayeti kerimede şöyle anlatmaktadır. Ey Resulüm! İnsanlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın.
Allah katında böylesine üstün bir yeri olan bir peygamber elbette sevilmeye, sayılmaya, her fırsatta anılmaya layık bir kimsedir. İsmi anıldığında salatü selam getirmek Allahü Teala'nın emirlerinden bir emirdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günlerin en faziletlisi Cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatü selam getirin. Zira sizin salatü selamlarınız bana sunulur. Allah katında birbirinden değerli ve hayırlı zaman dilimleri vardır. Yılın en hayırlı günü Arefe günü, haftanın en hayırlı günü Cuma günü ve ayların en hayırlısı da Ramazan ayıdır. Resul-i Ekrem Efendimiz Cuma gününün faziletinden bahsederken üzerine güneş doğan en hayırlı gün Cuma günüdür buyurmuştur. Bu sebeple Resulü Ekrem Efendimiz'e gönderdiğimiz salatü selamları Cuma günü daha çok göndermeli ve böylece daha çok sevap kazanmalıyız. Cuma günü salavat getirmek ciddi bir ibadet, ciddi bir sevap kaynağıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yanında adım anıldığı halde bana salatü selam getirmeyen kimse perişan olsun. Perişan olmayı, burnu yere sürünmeyi, yani hem insanlar hem de Allah katında değersiz ve önemsiz biri olmayı hak etmiş demektir. Bir başka hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kabrimi bayram yeri haline çevirmeyiniz. Bana salatü selam getiriniz. Zira nerede olursanız olunuz, salatü selamlarınız bana ulaşır. Medine ve civarında yaşayanlar Resul-i Kibriya'yı sık sık ziyaret etmeli, uzakta bulunanlar ise fırsat buldukça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini bir bayram havası içerisinde değil, manevi bir hava içinde saygı, sevgi ve edeple ziyaret etmelidir. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir başka hadisi şerifte Resulullah şöyle buyurdu. Bir kimse bana salatü selam getirdiği zaman onun selamını almam için Allahu Teala ruhumu iade eder. Ya Resulallah, vefat ettiğin ve artık senden bir eser kalmadığı zaman salatü selamlarımız sana sunulur mu diye sormuşlardı. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala peygamberlerin bedenlerini çürütmeyi toprağa haram kıldı buyurdu. Peygamberlerin ölümden sonraki hayatları nasıl bir hayattır sorusuna doyurucu bir cevap vermemiz mümkün değildir. Çünkü peygamberler kabirlerinde bizim bilmediğimiz bir hayata sahiptir. Mübarek ruhlarına sunulan salatü selamları bizzat almaları ümmeti için büyük bir şereftir.
Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir başka hadisi şerifte Resulullah, cimri yanında adım anıldığı halde bana salatü selam okumayan kimsedir. Cenab-ı Hakk'ın Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirir. Ey müminler, siz de ona çokça salatü selam getirin emrine uymamış, boynuna borç olan bu görevi yerine getirmemiş ve böylece Rabbinin emri karşısında cimri duruma düşmüş, sadece Rabbine değil kendisine karşı da cimrilik yapmıştır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirmek suretiyle kazanacağı manevi ecre önem vermemiş, elde edeceği büyük sevaptan kendisini mahrum bırakmıştır. Fadele İbni Ubeyde radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra Allah'a hamd etmeden, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirmeden dua eden bir adamı işitti. Bunun üzerine bu adam acele etti buyurdu. Sonra o adamı yanına çağırdı, ona ve orada bulunanlara şöyle buyurdu. Biriniz dua edeceği zaman önce Allahü Teala'ya hamdü sena etsin. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatü selam getirsin. Sonra da dilediği şekilde dua etsin. Her işin olduğu gibi duanın da bir adabı, bir usulü vardır. Namazdan sonra veya diğer zamanlarda Allahü Teala'ya dua edecek kimse duasına Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in veya buna benzer bir hamdele ve selvele ile başlamalıdır. Ebu Muhammed Kab İbni Ucre radıyallahu anh şöyle dedi. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza gelmişti. Kendisine ya Resulallah, sana nasıl selam vereceğimizi öğrendik. Sana nasıl selavat getireceğiz diye sorduk. O da salli barik dualarını okudu. Efendimiz'e salatü selam getirirken Cenab-ı Hakk'a şöyle dua etmiş oluyoruz. Ya Rabbi, Resul-i Ekrem'in namını, şanını hem dünyada hem ahirette yüce kıl. Onun getirdiği İslam dinini bütün cihana yay ve bu dini dünya durdukça yaşat. Ona ahirette ümmetine şefaat etme hakkı ver ve kendisine sayısız sevap ihsan eyle. Salatü selam böylesine derin manalar ihtiva ettiğine ve faydası hem bize hem de bütün Müslümanlara ulaştığına göre salatü selam getirme konusunda daha titiz davranmalı ve daha önem vermeliyiz. Ne kadar salavat getirirsek rahmetten payımız ve umudumuz artacak demektir. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.